Bugün mutfağımızda çok lezzetli, besleyici, gün sofralarında da ikram edebileceğiniz hem de doyurucu yeşil elmalı semizotu salatası hazırlıyoruz. Semizotu salatamız için semizotumun yapraklarını tamamen ayıklıyorum tek tek. Ve ince olan saplarından da bir miktar yine koparıyorum. Ayıkladığım semizotlarını bol suda birkaç su yıkayıp temizleyip getiriyorum. Karıştırma kabıma süzme yoğurt bırakıyorum. dört yemek kaşığı süzme yoğurt aldım kabıma. Bir diş tuzla dövmüş olduğum sarımsağımı da yoğurdumun üzerine ekliyorum. Sarımsağımla yoğurdumu karıştırıp homojen bir kıvama getiriyorum. Sulandırma yapmıyorum. Bu arada semizotlarım da süzülmek üzere. Bir adet yeşil elmam var. Kabuklarını soyup küçük küçük dilimleyeceğim. Yoğurtlu karışımın içine atıyorum. Elmaların üzerine semizotu yapraklarımı da tamamen atıyorum. Homojen bir karışım olana dek yine karıştıracağım bütün malzemelerimi. Homojen bir karışım haline geldi salatamız. Şimdi servis tabağıma alabilirim. Salatamın üzerine birkaç kaşık da zeytinyağı boşaltacağım. Bugün mutfağımızda çok lezzetli, çok besleyici ve çok kolay hazırlanan yeşil elmalı semizotu salatası hazırladık. Afiyet olsun.